Saygıdeğer protokol, değerli misafirlerimiz, hepiniz Kayseri Lisesi, Kayseri'nin Ulu Çınarı Kayseri Lisesi Tarihi kitabının tanıtım programına hoş geldiniz. Şeref verdiniz, safalar getirdiniz. Hepinize teşekkür ediyoruz. Ben size burada Kayseri Lisesi 1893'te Derece-i Ula Mektebi Mülkiye İdadisi adıyla şimdiki Kurşunlu Cami civarında Seyfullah Efendi konağında öğretime başladı diyerek uzun uzun Kayseri Lisesi tarihini anlatmayacağım. Onu zaten sizlere takdim edilen kitabımızda detaylı anlattım. Ancak bu eserin bundan önceki Kayseri Lisesi 100. Yıl Şeref Belgeseli kitabının meydana gelmesinde kolay olmadığını, bir arının nasıl binlerce çiçekten usare toplayarak bu eseri meydana getiriyorsa, nacizane ben de 15 yılımı vererek böyle bir eseri hizmete sunmaya çalıştım. Ancak bir iki bunun zorluğunu belirtmek için bir iki anekdotu sizlerle paylaşmak istiyorum. Ben 1966-67 Kayseri Lisesi mezunuyum. Kayseri Lisesi'nden mezun olduktan sonra üniversiteyi bitirdim. Malum askerlik her Türk gencinin asli görevidir. Askerliğimi yapmak üzere Argıncık Lisesi'nden ayrıldım. 3 yıl çalıştıktan sonra İstanbul'un tarihi Selimiye Kışlası'nda askerliğimi yapmak şeref oldu. Orada yedek subay olarak nöbetçi subay olmadığım günler İstanbul'un tarihi eserlerini, kurumlarını gezer, onlar hakkında bilgi yapar, incelerdim. Ve oradan bana bir ilham geldi. Kısmet imiş askerlik dönüşü Kayseri Lisesi'ne müdür yardımcısı ve fizik öğretmeni olarak atandım. Baktım, okulumu sordum, tarihini. 1893'ten başka kimse bir şey bilmiyor. Bu görev bana düşüyor herhalde dedim ve araştırmaya, incelemeye başladım. Merdiven altlarında, bodrumlarda Osmanlı döneminden kalma bir sürü fizik, kimya, biyoloji aletleri vesaire atılmış. Burada gibi oralarda öyle başlıyor. Okul hakkında kimse bir şey bilmiyor. Eski yazıya alerjiden dolayı o eski kütük defterleri bodruma atılmış vesaire.
Ben o arada o Selimiye Kışlası'nın bir köşesinde hemşireliğin kurucusu Florence Nightingale adına müze kurulmuş. Ben niye bir dedim Kayseri Lisesi'nde bir müze kurmayayım? Kayseri Lisesi'nin bu eski şeylerini kaybolmaktan kurtarayım dedim. Sağ olsun o zamanki müdürümüz rahmetli Mehmet Bediz Bey'e vardım. Hatırlarsınız okulun bahçesinde eski yemekhane olarak kullanılan metruk bir bina vardı. Müdürüm ben burayı boya badana yaptırıp müze yapmak istiyorum, müsaade eder misiniz? Ya Yusuf Hocam dedi, sen böyle bir hizmete talip olduktan sonra, kendini yorduktan sonra orayla ne yapacaksın? İstediğin sınıf senin emrine amade dedi. Baktım o yetkiyi alınca ikinci katta müdür odasının karşısındaki en geniş, geniş sınıfı seçtim. Bütün o kaybolmak üzere olan müzelik eşyaları oraya taşıdım. Adına da 14 Ekim Atatürk Müzesi dedim. Niye? Yarın birileri gelir, bize sınıf lazım ya bunlara ne gerek var aşağı indirin diye atabilir diye. Öyle bir şey yaptım. Sağ olsun şimdiki Milli Mücadele Müzesi'nin temelini öylece atmış olduk. Açılışa beni de davet etmişler idi. Özhaseki Bey ve valimiz o şeyleri gezip anlatırken, ya Yusuf Hocam dedi, bu kadar eşyayı bunları nerede buldunuz, nasıl muhafaza ettiniz? Yukarıda dedim 14 Ekim Atatürk Müzesi kurmuştum. Oradan buraya envantere geçti deyince Vali Bey, vallahi hocam tebrik ederim dedi. Güzel bir zırh seçmişsiniz dedi. Bu zırh olmasaydı belki şimdiye bunları da bulamayacaktık dedi. Böyle günler yaşadık. Ben erinmezdim törenlerde, şurada burada Kayseri Lisesi 100. yılı için bir kitap hazırlıyorum. Babanız, dedeniz, komşunuz, abiniz, akrabanız kim varsa Kayseri Lisesi'nden yolu geçen onlara lütfen söyleyin. Resim, yazı, bilgi, belge ne varsa getirin diye her törende usanmaz söylerdim, duyururdum öğrencilerime. Söz uçar yazı kalır diye dergi kurdum, Kayseri Lisesi dergisine. Arkasından 100. Yıl Şeref Belgeselini, yıllıkları hazırladım. Derken böylece basına intikal etmesini sağladım. Bu duyuruların faydasını da gördüm. Bir gün fizik dersinden çıktım, odama girdim. Arkamdan bir kız öğrencim geldi. Yusuf Hocam dedi, dedem burada öğretmenlik yapmış. Evde bir tomar fotoğraf var. Arkalarında eski yazı yazılı.
Geçen temizlik yaparken annem tuttu, bunlar daha ne duruyor, ne kalabalık ediyor diye dedi, o dolaptan sobaya atıyordu diye hemen elini tuttum. Anne, Yusuf hocam bunlara meraklı, ona söyleyelim, belki işine yarar dedim, yaktırmadım, getireyim mi hocam dedi. Tabii kızım, böyle bir şey getirilmez olur mu dedim. Getirdi, ertesi günü inceledim ki doğru 15-20 tane fotoğraf o eski siyah kartpostallardan birçoğu öğrenciler, 2, 3, 5 öğrenci bir araya gelmiş ama içinde iki tanesi var ki antika değerinde. Aziz dostum Mustafa Nuri Efendi'ye Faruk Nafiz diye yazmış, imzalamış. Ve o Faruk Nafiz'in şeyde de sanal medyada gördüğünüz birisi Fesli, diğeri Kayseri Lisesi'nin önünde çekilmiş iki resmi ben yanmaktan kurtardım ve Türkiye'de ilk defa Kayseri Lisesi 100. Yıl Şeref Belgeseli'nde ve Kayseri Lisesi dergilerinde yayınladım. Buna benzer çok şeyler yaşadık. Bir gün kaloriferci geldi. Hocam dedi, aşağıda o zaman odun kömürle yanıyordu kalorifer. Kalorifer tutturmak için de kağıt arıyordum dedi. Baktım boruların arasında şu defteri buldum dedi. Siz meraklısınız, işinize yarar mı dedi. Getirdi ki kocaman gazete kağıdı büyüklüğünde tuğralı muğralı büyük bir şey. Kayseri Lisesi'nin adeta tapusu demektir. Bütün o öğrencilerin notları, öğretmenlerin o zaman imzası yokmuş, mühür basıyorlarmış. O mühürleriyle falan bütün tuğralı resimler ve onu hemen aldım korumaya. Rutubetten sayfayı çevirdikçe sayfalar ortaya doğru yırtılıyor. Eve götürdüm. Gece saat 2'lere 3'lere kadar oraları tamir ettim. Ondan sonra ciltçiye götürdüm. Bu Yusuf Özmerdivenli'nin bir kitabı defteri olsa hiç önemli değil hocam ama dedim ciltçiye. Bu Kayseri Lisesi'nin tapusu sayılır. Onun için en büyük şeyi göstereceksiniz, ihtimamı göstereceksiniz, ciltleyeceksiniz ve koruyacaksınız dedim. Hocam gözün arkada kalmasın dedi. Ciltledi, getirdim Kayseri Lisesi kasasına kilitlettirdim. Şimdi okulun en eski şeylerinden birisi. Yine buna benzer o şeye de talimat verdim. Sakın buna benzer bir şeyler gördüğünde öyle yakmaya kalkışma, benim göreyim dedim. Bir başka gün geldi. Hocam dedi şu fotoğraflı fotoğraflı bir şeyler dedi. Yine işimize yarar herhalde dedi. Şimdiki okuldan bilirler öğretmen arkadaşlar. Öğretmen sicil defteri diye bir defter vardır. Üst tarafta onun kimlik bilgileri, fotoğrafı, altında da hangi okullarda çalıştığını gösteren bilgiler var. Defteri açtım ki Faruk Nafiz Çamlıbel, Abdülbaki Gölpınarlı, daha kimleri sayayım, Cevdet Kudret, Vesaire birçok öğretmen orada fotoğrafı bilgileriyle var. Hemen onu da ciltlettirdim ve okulun demirbaşına kaydettirdim. Yine 100. yıl münasebetiyle Kayseri Lisesi 1993'te biliyorsunuz 100. yılı kutladı. O zaman hayatta kalan en yaşlı Kayseri Lisesi mezunu rahmetli Hattat Oteli'nin sahibi Cemal amcaydı. Onu ziyarete gittim. Cemal amca böyle böyle şu anda dedim Kayseri Lisesi'nin 1917'de mezunusunuz. Hayatta kalan en yaşlı mezun olduğunuza göre o törende size de konuşma fırsatı vermek istiyorum. Sizinle de bir röportaj yapacağım. O zaman kamera falan yok. Teyip götürdüm, not defteri götürdüm. Onlara kayıt yaptım ve hocam dedi benim diplomayı görmek ister misiniz dedi. Tabii Hacı Baba dedim, 1917 yılı mezunu ne demek dedim. Kasayı açtı. Eskiden saman kağıt derdik. Katlanmış saman kağıt getirdi. Arkası önü eski yazı yazılı, mühürlü. Ben şöyle durakladım. Diploma bu mu Hacı Baba dedim. Tabii hocam dedi. Allah o günleri göstermesin. Devlet diploma basamıyordu dedi. Düşünün 1917'de mezun oluyor öğrenci, devlet diploma basamıyor. Okul idaresi diploma bilgilerini bir saman kağıda yazıyor, mühürlüyor. Orada da eğik bir yazı var. Bu yazının anlamı ne dedim? Beldede fotoğrafçı bulunamadığından fotoğraf yapıştırılamamıştır ibaresi yazılı dedi. Allah o günleri göstermesin. Böylece o belgeyi de kazandık. Hacı Baba dedim ben bir müze kuruyorum. Bu diplomayı sizden rica edeceğim dedim. Hocam dedi bu benim için altın değerindedir. Veremem ama dedi, o zaman fotokopi yok. Bunun dedi fotoğrafını çektireyim, müzeye onu koyun dedi. Ve öyle koyduk. Bunu teyit eder bir şey daha hemen paylaşayım. Bir öğrencim yine geldi, dersten çıktım. Hocam dedi benim dedem Kayseri Lisesi'nin 1927 yılı mezunuymuş dedi. Harp okulunu kazanmış, emekli albay iken Mekke'de vefat etmiş. Onun diploması var dedi. Getireyim mi? İşinize yarar mı? Görmek için. Tabii kızım dedim, getir. Getirdi ki eskilerin tapu gibi diplomam var dediği kadar var. 41'e 56 ebadında o şeyli, tuğralı ve filigramlı, güneşe tutunca orada tuğralar falan görünüyor. İşte Cumhuriyet'in nimetlerinden saygıdeğer dinleyicilerim. 10 yıl önce devlet diploma basamazken Cumhuriyet'in nimeti olarak diploma böyle filigramlı basılmış oluyor. Buna benzer hangi birini anlatayım? Yani Kayseri Lisesi'nin çok çok o bilgileri, belgeleri bir arının Bir arının binlerce çiçeği gezerek topladığı usare gibi ben de elime geçen bilgileri, belgeleri topladım. 15 yılımı verdiğim o Kayseri Lisesi 100. Yıl belgeseli ve bu gördüğünüz Kayseri'nin Ulu Çınarı Kayseri Lisesi Tarihi kitabı ortaya çıktı. İkinci ciltte bir konuya daha dikkatinizi çekeyim. Şimdi malum dünya küçüktür. Bir sürü öğrencim arıyor. Hocam işte o kitaptan bulamıyoruz, şu yıllığı bulamıyoruz, nasıl temin edelim? Onlar antika oldu dedim. Teknoloji de bu kadar ilerleyince bir site kurdurdum. Bütün Kayseri Lisesi ile ilgili bilgi, belge ne varsa arşivimde onları oraya yüklettim. İkinci ciltte bununla ilgili detaylı bilgi var. Orada birinci sayfada şeyler var, işte Kayseri Lisesi 100. Yıl belgeseli, yıllıklar vesaire. İkinci, üçüncü, dördüncü sayfalara geçtiğinizde röportajlar, filmler vesaire her şeyi göreceksiniz. Kayseri Lisesi'ni anlatmaya sayfalar, saatler, günler yetmez. Sizleri daha fazla rahatsız etmeden sözlerime son verirken böyle bir eserin kültür hayatına kazandırılmasına vesile olan değerli öğrencim Sayın Doçent Doktor Mustafa Palancıoğlu ve ekibine, emeği geçen herkese teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.